Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Yeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü serimizin ismi Game Dev Tycoon. Evet, bir oyun oyunu. Yani oyunda oyun yapıyoruz arkadaşlar. Şu biziz ve oyun yapıyoruz. Şu an aşağıdan geldim ve yorgunum. Hemen şirketimizin ismi yapalım. Deli Oyuncudur. Büyük harfle. Oyuncu Barış, tamam. Soy isme gerek yok. Saçımız nasıl olsun? Bu güzel. Giysi de. Şu iyi, tamam. Budur. Ama bunu daha önce açmıştım. Bu kalsın. Bunda 12. yıldayım. Ubisoft'a koy. Monster'da falan. Evet. Burada tarih var arkadaşlar. 1. yıl, 1. ay ve 2. gün. Şu noktalar günü belirliyor arkadaşlar. Şu biziz. Bura bir yani Bodrum katta oyun yapıyoruz. Hemen bir oyun yapalım. Tutorial geldi. Ne diyorsun anlamıyorum. O yüzden geç. Anlayanlar durdurup izler. İlk topiklerde spor, ordu, medieval ne demek lan o? Bilmiyorum. Uzay var. Bir spor oyunu yapalım. Simülasyon olsun, değişiklik olsun. Burada arkadaşlar platform bu sanırım bu PC zaten biliyorsunuz. Bu sanırım Commodore 64. Burada kullanım şeyleri gözüküyor. 43'e 20 56 ama bu pahalı, 20K ve bu 5K. Şurada bizim paramız arkadaşlar 70 70K. Oyun ismi ne olsun? Futbol oyunu yapıyoruz. Daha sonra spor oyunu yapıyoruz. Ne olsun? T Spor. Sport. Evet, T Sport. Yarak gibi isim. Burada da grafik, text, basit ve 2D grafik. 2D zaten üstten bakış. Text arkadaşlar yazılarla oynuyoruz. Hemen 2D yapalım. Ben bu oyunu bayağı seviyorum arkadaşlar. Bir arkadaşın verdiği siteden indirdim. Burada arkadaşlar işte hikaye modu, oynanış ve motor var. Hikaye modunu indir. Full oynanışı, motorda biraz yükselt. Tamam. Genellikle bir taktiğim var. O taktikle genellikle iyi puan geliyor. Bir de oyun sonunda arkadaşlar puanlar geliyor. O puanlara göre insanlar alıyor oyunu. Bakın paramız düştü. Burada da teknoloji ve design var. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Bunlar yüksekliğine göre arkadaşlar puanlar geliyor. Burada bug'lar var. Hani bildiğiniz bug işte. Burada da research nasıl okunuyorsa. Diyalog kapat. Level düşür. Şunu fulle. Bu da arkadaşlar bilgisayarın beyni yani. Bilgisayarda karakterlerin oynanışı. Research bu da arkadaşlar. Bunları da böyle bu research sayesinde yeni topikler açabiliyoruz. Yani yeni mesela örnek vereyim. Level editörü açabiliyoruz. Yeni daha iyi sesler açabiliyoruz. Open world açabiliyoruz. Sesler biraz düşür. Grafiği fulle. Sen de şöyle.
Şu an 7'ye 7. Bu kötü arkadaşlar. Tamam. Daha gelecek, bakın ne güzel geliyor. Mis. Bu 50 olduğunda arkadaşlar şey yapacağız. Finish'e basmak için finish'e basın diyor ama daha bug'lar, gördüğünüz gibi bug var. Bug'ların temizlenmesini bekleyeceğiz. Hadi abim temizle. Ses, müzik sesi çok mu ses geliyor? Bana çok geliyor. Geliyor mu? Geldi. Geliyor musun? Dur bir abi ya. Sesi biraz kısalım. Oha amına kodum. Ha tamam. Finish, hadi finish bitir. Research 22 oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi 50 olduğunda motor alabiliyoruz. Motor derken oyun motoru. Burada da leveller var. Yaptığımız şeylerin levelleri. Şimdi oyunun puanlaması gelecek. Hemen puanlama gelsin. Bakın aylık gelir gitti ve puanlama geldi. 7. Aynen. 8. 7. 6. 7 verdi piç. Hepsi 7 verecek sanırım. 8 ver lan hadi. Evet 7 verdi. Bu arkadaşlar orta. Çok iyi değil. En yüksek puan 10. Deli oyuncu T Sport ismiyle meydan okuyor herkese. Laf bulamadım. 28 tane fan geldi. Güzel. Fan. Neyse. Bir de şey yapalım arkadaşlar. Research yapalım. Ya gelen şu researchlerden. Tamam sus gari ya. Allah Allah. 70 kere oynadım ben bu oyunu. Bak bu da custom game engine yazıyor. Bu ama 50 research istiyor. Bu da new topic arkadaşlar. Yani böyle yeni şeyler açabiliyoruz. Mesela yarış açalım. Yarış yapıyoruz. Yaptıktan sonra yarış oyunları yapabileceğiz arkadaşlar. Şu anda oyun satıyor ve para bayağı yükseldi gördüğünüz gibi. Evet yarış yaptı. Hemen bir yarış oyunu yapalım. Default game. Ben ilk bunları ayarlıyorum isim koymadan önce. Yine simülasyon. Genellikle simülasyon oyunlarına şey yapılıyor. İsmi ne olsun oyunun? Dur. Raging Rally. Raging Rally. Yarak gibi isim, bir isim daha. Neyse. Yarış Rally. Aman sokayım. Hikaye modu az bir şey olsun. Şunu düşür. Tamamdır. Hiçbir şey değiştirmedik ama biraz hikaye modu koyduk arkadaşlar. Onu en alt getirdiğimizde hikaye modu olmuyor. Az bir yukarı çektiğiniz zaman bile oluyor hikaye modu. Aslında hikaye. Şu an hatırladığım kadarıyla. Mesela diyelim ki diyaloglar şu an böyle diyalog oluyor ama çok olmuyor arkadaşlar. Bunda da level olsun. Şunu beyni biraz düşür.
Oyunumuz hala satıyor gördüğünüz gibi. Fulle. Tamam. Evet arkadaşlar, TS Sport'un satışı durdu ve toplam bu kadar kazandırdı bize 139.000. Niye burada 114.000 diyeceksiniz? Çünkü yeni oyun yapıyoruz ve bazı şeyler oyuna gidiyor. Kapat şu şarkıyı, lanet olsun böyle şarkıya ya, lanet olsun ya. Kapat ya, Allah belanı versin. Dinlemeyin şarkıyı. Yarak gibi şarkı satan amanım. Dın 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 dın. Yarak gibi yarak. Bitir hadi bitir, uğraşamayacağım seninle. Götüm gibi oyun oldu zaten. Dinkey King o ne lan? Bu arada arkadaşlar, yıl olarak arkadaşlar tahminimce daha 1970 veya 1980'lerdeyiz. Geldi puanlar. 9, 7. Hep 7 veriyor orospu çocukları da. 6, 5, 6. Yeah, biliyorum ben. 6, 5, 7. Like diyorsun da 6 veriyor. Göte bak ya. Ben bir tane oyun yaptıydım. Ordu oyunu. Military. Öf, görmeniz lazım. Bir şey daha göstereceğim bir dakika. Mesela bakın şimdi. Şurada da rank var arkadaşlar. Yani oyun piyasasına kaçıncı sıradan girdiğini gösteriyor. Ben ilk sıradan girmiştim valla. Şaka maka. Research. Bir top daha yapalım. Vampir yapalım. Vampir. Vampir oyun yaparız. Suyundan içeyim. Dudağım kanıyor ya. Isıra ısıra. Mesela bakın şimdi gitti. Neden? Çünkü yüzün altına indi. Yüzün üstüne çıktı ve üstüne çıktığı zaman arkadaşlar maalesef gidiyor. Hemen bir vampir macera olsun amına koyayım. Para bayağı yüksek ama biz PC yapalım bu oyunumuzu da. Ne olsun ismi? Dark Moon. Kara Ay. Abi isim yaratmayı da muhteşemim ya. Uf, harikayım ben. Hikaye modunu zıbamla. Motoru düşür, dur. Oynayışı düşür. Motoru zıbamla. Tamam, abartma şeyi de. Mesela daha bugün Nintendo gelmiş. TES geldi arkadaşlar. Yeni çıktı daha bunlar. Tabi isimleri biraz değişik. Normalde NES, burada TES.
Bu oyunumuzu yapalım. İlk bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Yaptıktan sonra diyaloğu yükselt. Şunu azalt. Ya da şunu azalt. Şunu biraz yükselt. Level olmasın amına koyayım. Abartma da yine. Evet. Futbol oyunundan daha sattı Raging Rally. 99.000 satmış. İyi iyi, aferin. Tabi bu ne be? Yarak yarak puanlar geliyor. Yükselt yüksel. Sesleri yükselt. Grafikleri düşür. Düşür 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 düşür. Tamam, çok düşürmedi. Şunu yapalım. Şunu siktir et. Siktir et şunu. Amına kodum. Yarak gibi oyun oldu zaten. Yarak gibi puan gelecek. Her iddiasına varım bu oyunda en fazla 3 ya da 3-4 puan arası alacağız arkadaşlar. Çünkü hem bunlar kötü hem de yaptığım performans şeyler kötü. Zaten oyunu anlayan bilir. O anlar zaten yarak gibi oyun olduğunu. Bitir hadi. Evet, rekor yok, bir şey yok. 2 level, o herkes her şey level atladı. Bir new topic abi bir dur ya. Bak görüyor musun? Göt gibi puan 3 verecek. Not Watchman. 4 3 verecek. 4 verdi piç. 8 gördüm orada. 5 4 5 4. Ok, ok, tamam tamam tamam, o kadar. Hemen bir research daha yapalım arkadaşlar. Hack, Watching Dogs çakarız. Bir su daha içeyim. Of ya. Bak yine fanlar düştü ve gittik sıradan, bak 3 fan düşüyor. Siktir et amına koyayım. Hack'i de yaptık. Evet arkadaşlar, ilk bölümden bu kadar bana benim. İlk bölümden bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.